Bir dakika. Hı.
3,
Bir dakika ya. Ha.
2, 1. Buyurun oyun.
Yeni işimi kutladık.
Pardon. Özür dilerim. Biraz.
Zıplayarak oturabilirsen Haydar rahatsa. Hop.
Biz lazım. Yüreği elinde.
Evet, kayıt.
Benim tekrar Serdar'la aynı
Geleceğim. 3, 2, 1, kayıt. Özgür.
Benim tekrar Serdar'la aynı ortamda olmam lazım.
Tarık, hareket güzel olmadı. Biraz da hızlandırdım.
Duydun mu Tarık?
Özgü çok iyiydi. 3,
Teşekkür ederim.
2, 1, kayıt.
Dikkat misin? Ben de misin?
Sen değil.
Okey. Şimdi.
Hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.